Emzirmeden önce mesela ne kullanıyoruz, ne kullanabiliriz? Kiminin sütü çok az geliyor, kiminin ise tam tersi çok çok fazla geliyor. Bence bu olmazsa olmazlar arasında. Göğüs uçları çok fazla içe çökük olabiliyor ya da dümdüz olabiliyor. Bu bebeğin emmesine engel mi? Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ferzan. Bugün sizlere emzirme döneminde kullanabileceğiniz, aynı zamanda benim de kullandığım ve tecrübe edindiğim ürünleri anlatmaya çalışacağım. Bunlar gerekli mi, gereksiz mi? Aslında birçok anne için bu saydığım ürünler bence değişkenlik gösteriyor. Çünkü birinde mesela birazdan söyleyeceğim bir ürün gerçekten fayda sağlarken diğer başka bir annede bu ürün fayda sağlamıyor. O yüzden bunu kesinlikle almalısınız diyebileceğim ürünler de olacak elbette ki ama onun dışında bunu alsanız da olur, almasanız da olabilir diyebileceğim ürünler de var. Bu aslında tamamen gerçekten annenin cilt yapısıyla ya da kişisel tercihleriyle alakalı bir durum. O zaman çok daha fazla lafı uzatmadan önce kendimden kısacık bir bahsedip videoma geçiyorum. Biliyorsunuz ben Ferzan, ben bir ebeyim ve uzun zamandır Instagram, YouTube gibi sosyal medya platformlarında siz anneler için, ebeveynler için videolar üretip paylaşıyorum ve iki yaşını aşkın bir kızım var. Instagram'dan takip ediyorsanız eğer yakından zaten onu da sık sık orada görüyorsunuz. Ve bu videoları paylaşmaya başladıktan sonra, kızım da olduktan sonra özellikle sürekli böyle kendi deneyimlerimi de eklemeye başladım. Kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı ve bir sonraki videodan da haberdar olmak için zil tuşuna basıp bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Hazırsanız başlayalım. Bugün zaten genelde aslında emzirme ile alakalı ürünlerden bahsedeceğim ama emzirmeden önce mesela ne kullanıyoruz, ne kullanabiliriz? Biliyorsunuz ki emzirme döneminde annelerin göğüs ucu çatlağı ya da hassasiyeti olabiliyor. Bunun zaten sebeplerini aslında birçok videomda bahsettim. Bu genellikle bebeğin yanlış tutması, annenin yanlış pozisyon vermesinden kaynaklanıyor. Ve kendi gebeliğimde de mesela bana kendi doktorum gebeliğimin işte son üç ayından itibaren şöyle bir çatlak kremi kullanmamı önermişti. Bunlar lanolin içeriyor ve bebek doğduktan sonra emzirmeye başladığınız dönemde de kullanabiliyorsunuz. Silmenize gerek duyulmuyor. Ama mesela her bebek bunu kabul etmiyor. Çünkü biraz böyle yağlı bir kıvamda olduğu için belki bazen bebeklerin midesini de bulandırabilir. O yüzden sizin tercihinize kalmış, yine silebilirsiniz, silmeyebilirsiniz. Yalnız hani bu silme konusunda dikkat etmeniz gerekiyor. Zaten göğüs ucu hassasiyeti olan bir anne oraya dokunulduğunda bile böyle bir sızı, bir ağrı hissedebiliyor ve siz orayı sürekli yıkayıp kurutursanız, yıkayıp kurutursanız bu hassasiyet biraz daha artabilir. Buna dikkat edin. Aynı zamanda şimdi bebek de sürekli emdiği için bebek de tükürüğüyle sürekli memeyi ıslatıp kurutuyor, ıslatıp kurutuyor. Bu da hassasiyete yol açabiliyor. Yalnız bu kremlerde şöyle bir şey var. Yani mesela siz yoğun bir göğüs ucu çatlağı yaşıyorsunuz artık. Bu krem bunu tamamen iyileştirmez. Yani bu bir mucize olabilir bence. Çünkü bu kremin amacı zaten göğüs ucu hassasiyetini önlemek. Yani aslında göğüs ucunuz çatlamadan önce düzenli bir şekilde kullanmanız gerekiyor. Eğer o çatlak olduktan sonra kullanmaya başlarsanız istediğiniz sonuca, yani yeterli sonuca ulaşamayabilirsiniz. Bu kremi ben de genelde gebelerime otuz ikinci haftadan sonra kullanmasını tavsiye ediyorum. Ama tabii ki yine öncelikle doktorunuza danışmanızda fayda var. Diyelim ki bu kremi kullandınız, kesinlikle göğüs ucu çatlağı ya da hassasiyeti yaşamayacak mısınız? Öyle bir durumda söz konusu değil açıkçası. Bu kremi kullanıp yine Bu tarz kremleri kullanıp yine doğum sonrasında göğüs ucu çatlağı ya da hassasiyeti yaşayan anneler de var. Biraz önce de söylemiş olduğum gibi bu minimuma indirir. Evet, bu yaşayacağınız durumu, ama sizin burada en önemli dikkat etmeniz gereken nokta bebeği doğru pozisyonda doğru şekilde emzirmek. Yani meme ucunun şu kahverengi kısmını bebeğin ağzına tamamen vermek. Eğer bebek gerçekten sadece ucunu tutarsa o meme ucu çatlar ne yazık ki. Bu söylediğim göğüs ucu hassasiyetinin ya da çatlakların da bence kesinlikle bir derecesi oluyor. Birçok anne eminim ki bu hassasiyeti yaşıyor ama her bu hassasiyet çatlağa dönüşmüyor. Çünkü anne aslında bir noktadan sonra bebeği daha iyi kavrayabiliyor, daha iyi tutabiliyor, emzirmeye alışabiliyor. Çünkü eğer ilk gebeliğinizse zaten ilk bebeğinizse siz de bu duruma aşina değilsiniz ve zamanla öğreniyorsunuz. Bu hassasiyet birçok gebede yaşanıyor ama bu durum böyle bu şekilde devam ederse ne yazık ki çatlağa kadar gidebiliyor ve bu açıkçası biraz zor bir durum gerçekten. Benim de başıma geldi ne kadar dikkat etsem de. Çünkü lohusalık döneminde özellikle anne doğru pozisyonda oturmakta, bebeği doğru bir şekilde almakta, özellikle yanında ona yardım edecek birisi yoksa bu aşamada zorlanıyor. Evet, ve bebeği o aşamada yanlış tutturmuş olabilir ve o şekilde devam etmiş olabilir. Böyle bir durum söz konusuysa da zaten çatlak kaçınılmaz. Eğer göğüs ucu çatlağı yaşıyorsanız da yine bu kremi kullanmaya devam edebilirsiniz. Ama söylemiş olduğum gibi çok büyük bir faydasını göremeyebilirsiniz. Bunun dışında diyelim ki göğüs ucunuz çatladı ve siz bu durumdan çok rahatsızsınız. Kıyafetlerinizle temas ettiğinde bile göğüs ucunuzda bir hassasiyet, bir acı hissediyorsunuz ve bu sizin günlük aktivitelerinizi bile etkileyecek. Gün içinde rahat olamayacaksınız çünkü. Şu şekilde göğüs kalkanları kullanabilirsiniz. Zamanında ben de kullanmıştım. Bunların delikli olanları tercih ederseniz sizin için daha iyi olur. Çünkü göğüs ucunun iyileşmesi için aslında en önemli noktalardan bir tanesi oranın oksijenlenmesi. Yani oranın bir şekilde hava almaya devam etmesi. Eğer siz orayı hava almayacak bir şeyle direkt kapatırsanız orası hem nemli kalacak çünkü sütünüz de akabilir, oksijenlenmeyecek ve iyileşmesi biraz daha gecikecek. İyileşmesi için o dokunun oksijene ihtiyacı var. O yüzden delikli olanları tercih ederseniz sizin için çok daha iyi olur. Bunları tabii steril etmek önemli. Bu tarz ürünleri kullandığımızda yani her kullanımdan sonra da kaynatabilirsiniz ya da geceleri yatmadan önce de kaynatabilirsiniz. Çünkü memene temas ettiği için ve meme ucu da zaten sürekli bebeğin ağzında olduğu için bunlar önemli noktalar. Eğer bir enfeksiyon tarzı bir şey olursa bebeğinizin ağzında pamukçuk da çıkabilir mesela. Pamukçuk da aslında bir mantar enfeksiyonu ve anneden bebeğe, bebekten anneye böyle sürekli bir sirkülasyon halinde geçebilir. O yüzden buna dikkat etmeniz gerekiyor. Meme ucunun kıyafetlerle temasını önlemekten ziyade bir de aynı zamanda görmüş olduğunuz gibi şuradaki haznenin içerisine eğer memenizden çok fazla süt akıyorsa, mesela kıyafetlerinizi ıslatacak kadar süt akıyorsa buraya dolar o süt ve kıyafetleriniz aslında temiz kalmış olur. Ama tabii bu ne kadar steril olmuş oluyor yani sürekli orada kalacağı için. Hani buradaki sütü bebeğinize vermenizi bilmiyorum. Ben çok tavsiye etmem.
Evet, bazı annelerde bu gibi durumlar da yaşanıyor. Kiminin sütü çok az geliyor, kiminin ise tam tersi çok çok fazla geliyor. Her ikisi de aslında anne için problem gerçekten. Sütünüzün çok gelmesi durumunda bir de şöyle kullanılan göğüs petleri var. Ben göğüs pedi hiç kullanmadım. Hatta görmüş <laughs> olduğunuz gibi elimde kaldı diyebilirim. Açmadım bile. Benim hiçbir zaman böyle sabah uyandığımda üstümü ıslatacak kadar sütüm akmadı açıkçası. Ama Setenay'a yetiyor muydu yani kızıma? Evet, yetiyordu. Ama kimi annede de bu şekilde yani çok böyle fazla uyandığında üstü başı ıslanmış olabiliyor. Bunlar kullanılabilir ama bunları da ben açıkçası çok uzun süre kullanımını önermiyorum. Ya da çok sık değiştirmeniz gerekiyor. Çünkü bu ıslandığı zaman yine meme dokusunun üzerini kapatacaksınız ve orada ıslak kalmış olacak. Bu da enfeksiyonlara yine neden olabilir. O yüzden sık sık değiştirmenizde fayda var eğer kullanacaksanız. Görmüş olduğunuz gibi şurada yapışkanlı kısımları var zaten. Onları çıkartıp göğsünüze yerleştirip bu yapışkanlı kısımlar zaten giymiş olduğunuz sütyene yapışıyor ve orada sabit bir şekilde kalmış oluyor bu pedler. Söylemiş olduğum gibi bunu değiştirme sıklığınız aslında sizin ne kadar çok sütünüzün akmış olduğuna bağlı. Özellikle mesela işte bir yere gidecekseniz, dışarı gidecekseniz, bir yemeğe gidecekseniz, kahvaltıya gidecekseniz, arkadaşlarınızla buluşacaksanız evet böyle kısa dönemler için kullanılabilir, tercih edilebilir. Bunu almanız şart diyemiyorum yani. Duruma göre hareket etmeniz gerekiyor. Söylemiş olduğum gibi ben aldım ama elimde kaldı mesela, ben kullanamadım. Bebek doğduktan sonra emzirme sürecinizde kendinizi takip edip ondan sonra almaya karar verebilirsiniz. Zaten birçok e-ticaret sitesinde ya da anne bebek mağazalarının hepsinde bu tarz ürünler bulunuyor. Kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Şimdi gelelim piyasada gördüğümüz göğüs ucu çatlaklarında kullanılan bir diğer ürüne. O da nedir? Bunu da çokça kez duymuşsunuzdur zaten. Gümüş kapaklar. Benim de elimde bir tane gümüş kapak var. dokuz yüz yirmi beş ayar. Ben gümüş kapağı kullandım mı? Evet, kullandım. Gümüş kapak da aynı şekilde aslında. Bazı annelerde gerçekten işe yararken, işe yaradığını söylerken bazı annelerde hiç işe yaramadığını ve rahat etmediğini söylüyorlar. Bu da yine kişiden kişiye değişiyor. Buradaki gümüş kapak ne yapıyor peki? Yani göğüs ucu yarasını nasıl etkiliyor, nasıl azaltıyor diyecek olursanız da görmüş olduğunuz gibi meme ucu şeklinde zaten. Bunu meme ucuna yerleştiriyorsunuz ve oradan damla damla süt aktığında sonrasında gümüşle süt etkileşime giriyor ve orayı iyileştirici özelliğe sahip olmuş oluyor. Ben de açıkçası bu da işe yaramadı. Hatta şu durum beni çok rahatsız etmişti. Şuraları açıkçası böyle göğüs ucuna yerleştirdiğimde böyle çok acıtmıştı. Keser gibi olmuştu. Kesmedi tabii ki ama canımı acıttığını söyleyebilirim. Çünkü oturuyor oraya. Kimi anneler söylemiş olduğum gibi çok memnun. Göğüs ucu yaralarını iyileştirdiğini söylüyorlar. Kimi anne de memnun kalmıyor. Ben de bundan memnun kalmamıştım. O yüzden hani kesinlikle alın kenara koyun yine diyemiyorum. Duruma göre hareket etmeniz gerekiyor. Yani bu göğüs ucu çatlak ürünlerinde bence kesinlikle hani alabilirsiniz dediğim şey ne olabilir? Lanolin içeren, emzirilebilen bir göğüs ucu kremi olabilir. Çünkü bunu zaten öncesinde kullanmaya başlıyorsunuz. Doğumdan sonra da duruma göre hareket etseniz çok çok daha iyi olur. Ama tabii ki ülkemizdeki enflasyon, işte fiyatların her geçen gün artması, bu da düşünülebilir. Eğer böyle bir düşünceniz varsa da alıp kenara koyabilirsiniz.
Gelelim emzirme döneminde kullanabileceğimiz bir başka ürüne. Bence bu olmazsa olmazlar arasında. Yani olursa işinizi gerçekten çok kolaylaştıracak bir şey. Nedir bu? Emzirme yastığı tabii ki. Emzirme yastığı şart mı? Bilmiyorum. Evde kullanabileceğiniz belki yastık olabilir, kırlentler olabilir. Onları da kullanabilirsiniz ama sadece bebeğinize özel bir ürün olsa bence bu hijyen açısından da çok çok iyi olacaktır. Emzirme yastığı aynı zamanda annenin konforu açısından, bebeğin konforu açısından da bence oldukça faydalı ürünler arasında. Çünkü bebeğinizi emzirmeye başladığınızda bir süre sonra göreceksiniz zaten, eğer böyle bir yastık kullanmıyorsanız siz bebeği şu şekilde tutarken sürekli bakacaksınız ki bebeğinizin üzerine eğilmişsiniz ve bir süre sonra bu da sizde sırt, bel, boyun ağrılarına neden olabilir. Çünkü bu işlemi gün içerisinde birkaç defa yaptığınız için o pozisyonda uzun süre kalıyorsunuz ki aynı zamanda anneler emzirirken gerçekten çok büyük efor sarf ediyorlar. Evet, bebekler de belli bir efor sarf ediyor, yoruluyorlar ama anne için de bu böyle. Hatta emzirirken çok fazla susadığınızı, terlediğinizi bile fark edebilirsiniz. O yüzden mümkün olduğunca siz rahat olun ki bebeğiniz de rahat bir şekilde emsin. Bir tane emzirme yastığı edinseniz bu açıdan çok bence sağlıklı olacaktır ve onu sürekli yanınıza taşıyabilirsiniz. Yani öyle zaten devasa bir şey değil. Emzirme yastığı dışında emzirme döneminde ne kullanabilirsiniz? Emzirme sütyeni ya da emzirme atleti de kullanabilirsiniz. Peki emzirme atleti ya da sütyeni şart mı diye soracak olursanız da tabii ki şart değil ama sizin yine konforunuz açısından bence olması gereken ürünler arasında. Tabii ki bunları çok çok fazla almanıza gerek yok yani. Mesela bir emzirme atleti, iki tane de emzirme sütyeni alsanız bence sizin için gayet yeterli olacaktır. Emzirme atleti giydiğiniz zaman o karnınızı, belinizi, işte gövdenizi biraz daha toparladığı için özellikle mesela dışarı çıkacağınız durumlarda onu tercih edebilirsiniz. Rahat oluyor. Onun dışında zaten emzirme atletinin açılan bir kopçası olduğu için rahatlıkla dışarıda da emzirebiliyorsunuz. Emzirme önlüğüne gelelim. Emzirme önlüğü de yine dışarıda kullanabileceğiniz bir ürün. Hani evde kullanılmaya zaten gerek yok. Dışarıda da ihtiyaç halinde kullanıldığında aslında bir rahatlık. Şart mı? Tabii ki bu da şart değil. Neden şart değil? Bebeğiniz için yanınıza götürdüğünüz bir müslin örtüyü atabilirsiniz. Battaniyeyi atabilirsiniz. Ya da birçok yerde eğer böyle kapalı bir alana gittiyseniz anne bebek odaları oluyor zaten. Oralarda emzirme işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Ama bir kafede oturuyorsanız ya da bir restoranda oturuyorsanız emzirme önlüğünüzü takıp rahatça bebeğinizi emzirebilirsiniz. Ama söylemiş olduğum gibi bu da şart değil. Bu arada emzirme işlemini yaparken siz de sizinle ilgilenen hemşirenizden ya da ebenizden duymuşsunuzdur büyük ihtimalle. Hep söylüyoruz. En son hangi göğüste kaldıysanız o göğüsten devam edin. Neden? Çünkü ilk önce böyle sütün daha sulu kısmı, yağsız olan kısmı gelir ve daha sonra daha kıvamlanır o süt. Yani daha yağlı ve bebeğe asıl kilo aldıran son süt kısmı gelir. İlk süt ve son süt. Bebek emer, emer, emer ama bazen bebek yorulur ve uyuyakalır ve orada mesela son sütün hepsini bitirmemiş olur. Oradaki son süt kalır. İşte bu yüzden diyoruz ki bir sonraki emzirme en son hangi memede kaldıysanız oradan devam edin. Ama anneler gün içinde sürekli emzirdiği için zaten bir süre sonra mesela bunu unutabiliyorlar. Acaba hangi memede kalmıştım diye. Bu Bu çok çok böyle evet aklınıza takılacak bir konu değil ama bebeğin mesela kilo alımı yavaşsa ya da farklı bir problem varsa belki bunu çok kafaya takıyor olabilirsiniz. O zaman da şöyle bir şey önerebilirim. Şöyle bir şey yapabilirsiniz. Bir tane toka alın. Böyle basit bir toka. En son hangi memenizi emzirdiyseniz mesela o kolunuza bir toka takın. E bir sonraki emzirmede de o koldan başlayabilirsiniz. Bu da bir öneriydi. Eminim birçok anne hamileyken emzirme sürecini düşünüyor ve istediği şey sütüm şakır şakır gelsin, bebeğim çok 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 emsin, doysun. Evet, bunu hepimiz istiyoruz ama bazı annelerin mesela göğüs uçları çok fazla içe çökük olabiliyor ya da dümdüz olabiliyor. Bu bebeğin emmesine engel mi? Aslında değil. Bebeğin emmesi için aslında bir meme ucuna ihtiyacı yok. Ama ilk etapta anneler tabii ki çok haklılar bu arada. Emzirmekte zorlanıyorlar eğer göğüs ucu düzse ya da göğüs ucu içe çökükse. Bu noktada neler yapabilirsiniz? Şimdi birazcık da bunlara değineceğim. Birincisi, bunu çok kafaya takmayın lütfen. Zaten bebeğinizi emzirmeye devam ettikçe aslında o göğüs ucu çıkacak ve ilk etapta biliyorsunuz göğüsler mesela böyle çok sert oluyor, dolu oluyor. Ama bir süre sonra o göğüsler artık terbiye oluyor diyebiliriz. Terbiye olup yumuşuyorlar. Hatta birkaç anne bana yazmıştı. İlk başta göğüslerim çok sertti, içinin süt dolu olduğunu farkındaydım ama artık çok yumuşadı. İşte süt bitti mi ya da bebeğim doymuyor mu gibi sorular aldım. Hayır, süt bitmiyor tabii ki ama söylemiş olduğum gibi göğüsler terbiye oluyor diyebiliriz. Artık vücut buna kendini alıştırıyor ve bir süre sonra yumuşuyor. Zaten sürekli o sertlikte kalsa bence hayat, ne bileyim, biz kadınlar için, biz anneler için çok daha zor olabilirdi. Her şeyin bir düzeni, bir işleyişi var ve bir süre sonra bu normal yumuşak bir memeye evet dönüyor ve o süreden sonra zaten aslında bebek meme ucunu tutmakta, emmekte, meme ucu olmasa bile çok çok rahatlıkla emebiliyor, çekebiliyor. Ama ilk etapta söylemiş olduğum gibi o bebeğin işte kilo alması, o sarılık dönemini atlatması, şekerinin düşme riskini atlatması için sık sık emzirmeliyiz ve meme ucu yokken de anneler bunu stres yapabiliyorlar. Neler yapabiliriz? Birincisi, bir tane enjektör temin edeceğiz. Yalnız bu elimdeki enjektör çok küçük. Şu an elimde bu olduğu için bunu gösteriyorum. beşlik ya da onluk enjektör tercih edebilirsiniz. Hatta yirmilik bile olabilir. Göğüs ucunuz eğer mesela çok büyükse yirmilik de tercih edilebilir. Bir tane de maket bıçağı lazım. Tabii bunu yaparken dikkatli olmamız gerekiyor. Görmüş olduğunuz şu enjektörün şu uç kısmından şuradan maket bıçağıyla ya da herhangi bir makasla bir şeyle yavaş yavaş kesiyoruz. Ve şu ucunu tamamen kestikten sonra çıkartıyoruz. Sonra elimizde böyle bir materyal oluyor. Görmüş olduğunuz gibi ucu kesilmiş. Tekrar şöyle göstereyim. Sonrasında bu kısmı artık çok böyle keskin görmüş olduğunuz gibi bunu meme ucuna değdirirsek, bununla bir işlem yaparsak meme ucunu harap ederiz. Öyle bir şey yapmıyoruz. Pistonu çıkartıyoruz ve tersten takıyoruz. Evet, taktıktan sonra şu pürüzsüz yüzeyi görüyorsunuz zaten. Bu pürüzsüz yüzeyi şu şekilde pistonu iyice itip meme ucuna yerleştiriyoruz. Meme ucuna yerleştirip şu şekilde ufak çekme hareketleri yapıyoruz.
Bunu birkaç dakika, yani sizin canınız yanmayacak şekilde biraz meme ucunu çıkartana kadar, bebek o meme ucunu biraz kavrayana kadar yapıyoruz. Ve meme ucu bir süre sonra zaten çıkmış oluyor. Bu çok basit bir yöntem. Bunu zaten steril edip, yani bir kaynatıp, kaynatmanıza bile aslında çok gerek olmayabilir ama içiniz rahat olsun diye bunu sürekli kullanabilirsiniz. Meme ucunu biraz daha böyle çıkarıp işte bebek o memeyi kavrayana kadar. Bunun dışında eczanelerde yine göğüs ucu çıkarmak için aparatlar da bulunuyor. Hiç ben bununla uğraşmayayım gidip eczaneden alayım derseniz tabii ki öyle de yapabilirsiniz. O aparatlar da şuna benziyor. Bu aslında bir süt toplama aparatının içinde bulunan kadeh. Ama aynı şekilde biraz önce söylemiş olduğum göğüs ucu çıkarma aparatları da bunun gibi zaten. Bu da aynı zamanda o niyetle de kullanılıyor. Ya da topladığınız sütü bu kadeh gibi olan aparatla yine bebeğinize içirebiliyorsunuz. Şöyle göstereceğim. Önce bir elimde göstereyim. Şöyle vakumladığınızda görmüş olduğunuz gibi bu yine aslında meme ucunu vakumlayacak oraya yapıştırdığınız zaman. O yüzden yine bunu böyle meme ucuna vakumlayıp, tabii şu an olmuyor ama vakumlayıp yaptığınızda, biraz beklettiğinizde yine meme ucu bununla çıkacaktır. Bunu da deneyebilirsiniz. Ya da bunlar dışında biraz sağım yapabilirsiniz. Zaten sütünüzün artması için diyoruz ki hani bebek sürekli emsin, arada bir de sağım yapmak. Eğer ki sütünüz çok çok aktif değilse zaten kesin yapın bunu. Vakit bulabiliyorsanız eğer. Ve bu süt sağmayla beraber şöyle bir beş dakika on dakika sağdığınız sütü mesela göğüs ucu yine çekilip bırakıldığı çekilip bırakıldığı için yine bir miktar çıkacaktır. Onu da deneyebilirsiniz. Bir diğer yöntem de, ben bunu pek önermesem de aslında yine de göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi şöyle göğüs ucu silikonları var. Bu silikonlarla da yine olmayan meme ucu ya da mesela bazen çok göğüs ucu çatlak olan anneler de bunu kullanabiliyorlar. Daha az acıdığı için göğüs ucu ya da aksine göğüs ucu yine çok büyük olan anneler de bu silikonu tercih edebiliyorlar. Yine bu silikonu şu kenarlarına sütünüzle ya da su değdirerek böyle biraz yapışkanlı hale geldikten sonra göğüs ucuna tam bir şekilde yerleştiriyoruz ve bebek yine buradan emmeye başlıyor. Ucunda delikler var. Süt şu kanala doluyor ve bebek emiyor. Bunu neden önermiyorum? Çünkü bir plastik aslına bakarsanız. Yani hani bebeğin sürekli bununla emmesi bilmiyorum, bana çok doğru gelmiyor. Aynı zamanda anneler bunu mesela çok elektifte kullanamayabiliyorlar ilk etapta özellikle. Çünkü zaten bebeği zor bir şekilde tutuyorlar. Bu da sürekli kayıyor açıkçası ve şu hazneye dolan süt mesela bu aşağı kaydığı zaman akabiliyor. Ya da bebek meme ucunu tutmamış oluyor aslında. Biraz daha aşağıdaki kalan kısmı tutmuş oluyor. Aynı zamanda bu sürekli yapışıp çıktığı için yapışıp çıktığı için hijyen açısından da biraz tehlikeli diyebilirim. Ama kullanan annelerimiz var ve göğüs ucunu bununla çıkartan anneler olduğunu da biliyorum. Ya da göğüs ucu çatlağının daha azaldığını söyleyen anneler olduğunu da biliyorum. Eğer kullanmak zorundaysak kar zarar ilişkisine bakarak evet tercih edilebilir. Ama bunu ömür boyu kullanamayız. Yani bebeğimizin emzirme süreci boyunca kullanmamız açıkçası doğru değil. Evet, kullanmaya başladıysak da bir şekilde nasıl erken bırakabilirim, bundan nasıl kurtulabilirim diye düşünmemiz gerekiyor. Zaten bir süre sonra bebeğinizin çenesi kuvvetlendikçe, sizin göğüsleriniz yumuşadıkça söylemiş olduğum gibi emzirme işlemi çok daha kolay hale gelecek. İşte o süreden sonra bundan artık kurtulup, bu birazcık da sabır işi. Yani bir kere denediniz bebek almadı, bırakmayın, pes etmeyin. Çünkü biz aslında bebeklerimize neyi öğretirsek onu yapıyorlar. Neye alışırlarsa Onu yapmaya çalışıyorlar. Ve siz ona yeni bir şeyi öğretmeniz için biraz zamana ihtiyacınız var. O yüzden gün içerisinde birkaç defa denemenizi tavsiye edebilirim. Şöyle bir şey de duymuştum. Bazı kaynaklarda mesela bunu bıraktırmak için şu ucunu yavaş yavaş kesiyorlar. Bu da aslında silikon ucu bıraktırma tekniklerinden bir tanesi. Nasıl yapılıyor? Peki şu görmüş olduğunuz ucu kademe kademe kesiyorsunuz. Mesela her gün ya da iki günde bir. Önce sadece ucundan biraz alıyorsunuz. Bebeğin yine memeye yerleştiriyorsunuz ve o şekilde emziriyorsunuz. Ertesi gün biraz daha alt kısımdan kesiyorsunuz. Yani kesiyorsunuz, kesiyorsunuz ve aslında bir süre sonra tamamını kesmiş oluyorsunuz. Bebek artık sadece meme ucunu almış oluyor. Hani bu şekilde bıraktırmayı da deneyebilirsiniz ama kestikçe bu bebeğinizin belki ağzını da tahriş edebilir. Bunu da bilemiyorum. O yüzden de çok çok böyle kesin yapın diye tavsiye edemiyorum. Ama çok uzun süredir bunu kullanıyorsanız ve bebeğinizi asla hiçbir şekilde bıraktıramıyorsanız yine kar zarar ilişkisine bakılarak bence denenebilir bir yöntem olduğunu düşünüyorum. Emzirme döneminde kullanabileceğimiz son bir üründen bahsedeceğim. Bir ürün ama üç çeşidi var <laughs> diyebilirim. Emzirme pompaları tabii ki. Birincisi, emzirme pompası kullanmalı mıyız ya da hastaneye götürmeli miyiz? Hastaneye şart değil ama götürülebilir. Orada da çünkü sağım yaparak böyle sütünüzün hızlı bir şekilde gelmesini sağlayabiliriz. Bebeğin emmesiyle beraber eş zamanlı olarak. Onun dışında evde gerçekten eve geldiğiniz sütünüz az. Özellikle ilk günlerde zaten sütünüz az gelecek biliyorsunuz ki. Ara ara vakit buldukça evet sağım yapabilirsiniz. Çünkü süt üret, süt üret komutu sürekli beyne gidecek ve vücut kendini buna göre hazırlayacak. Birincisi şu süt toplayıcıları. Bunların farklı muadilleri var, farklı markaları var ama hepsinin görevi, hepsinin işlevi aynı zaten. Bu bir anne için şart mı diye soracak olursanız, eğer mesela sütü gerçekten çok gelen bir anneyseniz kullanılabilir. Neden? Çünkü bunun zaten bir de askısı oluyor. Siz bunu meme ucuna yerleştiriyorsunuz. Bu arada bu vakumlu. Görmüş olduğunuz gibi içerisinde şu niplet tarzı şey de çıkıyor. Bununla hem söylemiş olduğum gibi bebeğinize sütünüzü verebilirsiniz ya da göğüs ucunu çıkartabilirsiniz. Bunu şu şekilde şöyle geriye doğru alıp siz meme ucunuza şu şekilde yerleştirdiğinizde vakum yaptığı için siz tutmuyorsunuz aslında. Bu orada kalmış oluyor ve sütünüzü yavaş yavaş damla damla sağıyor. Eğer sütünüzü gerçekten çok gelen bir anneyseniz söylemiş olduğum gibi kullanılabilir. Siz mesela bir göğsünüzde bebeğinizi emzirirken bununla diğer göğüste sağım yapabilirsiniz. Denenebilir. Şart mı diyecek olursanız da hani tek bir seçeneğiniz olsa pompa mı bu mu diyecek olursanız tabii ki hani pompa alın derim. Gelelim bir diğer ürüne. Manuel süt sağma pompaları. Bu manuel bir pompa. Yine birçok markanın birçok farklı modeli var zaten. Manuel pompa mı yoksa elektronik pompa mı diye sorarsanız da bana kalırsa ben elektronik olanı tercih ederim. Neden diye soracak olursanız, birincisi sürekli bir efor sarf etmek zorundasınız aslında aynı zamanda yine. Tabii ki sadece bunu kullanıp çok memnun kalan anneler de var. Bir şey diyemem ama imkanlar dahilindeyse ve bir tane alma imkanınız varsa elektronik alırsanız hani zamandan tasarruf etmeniz açısından özellikle çok faydalı olacağını düşünüyorum. Çünkü bunu memeye koyduğunuzda kendisinin vakumlama gibi bir özelliği olmadığı için şuradan siz sürekli Bu işlemi yapmak zorundasınız ve en az on beş yirmi dakika sağım yapacaksınız. Ve aynı işlemi diğer göğsünüzde yaparsanız aslında kırk dakika, belki zaman zaman bir saati bile bulabilir. Ve bir saat boyunca şu işlemi yapacaksınız. Açıkçası gerçekten yorucu oluyor bu. Bunun yerine elektronik bir pompa tercih ederseniz, ki ben de elektronik olanı kullanmıştım aslında ama şu an çıkartamadım onu kaldırmış olduğum için. Onunla hani hem siz bebeğinizi emzirirken kendisi vakumlayıp sağım yaptığı için sadece tuşuna basmanız gerekiyor. Yani bebeğinizi emzirirken bir diğer göğsünüzden sütünüzü rahatça sağabilirsiniz. E tabi sağdığımız sütleri bir de boşa gitmesin diye saklamamız gerekiyor. Tabii ki onun için de şu şekilde süt saklama poşetleri temin edebilirsiniz. Yine farklı markaların farklı süt saklama poşetleri bulunuyor. Hepsinin zaten mantığı aynı. Sütü içerisinde steril bir şekilde tutuyor. Siz onu buzdolabında ya da derin dondurucunuzda saklayabiliyorsunuz. Tabii bu alacağınız süt saklama poşetlerinin üzerinde zaten şu şekilde milimleri yazıyor ve ne kadar aslında süt olduğunu da oradan görebiliyorsunuz. Tabii burada sütünüzü saklarken en önemli noktalardan bir tanesi buranın üzerine tarih ve saat yazıp o şekilde saklama. Çünkü buzluktan çıkardığımızda en eski tarihi sütü kullanmamız gerekiyor. Eğer evde başka bir bakım veren varsa bebeğinize muhakkak buna onu da söylemeniz gerekiyor. Açıkçası sağılan sütün saati de bence önemli. Ama tabii ki elinizde o an mesela gündüz sağdığınız sütü gündüz verin, gece sağdığınız sütü gece verin diyoruz ama elinizde yoksa başka süt, tabii ki o sütü vermekten başka çaremiz yok. Nedeni ise gündüz sağılan sütün içerisinde daha fazla kortizol olduğu için bebeğin böyle gün içinde daha fazla hareketli olmasını, daha aktif olmasını sağlıyor ama gece sağdığımız sütün içerisinde daha fazla melatonin var ve bu da aslında bebeğinizi uykuya hazırlıyor. O açıdan diyoruz gündüz sağdığımız sütü gündüz, gece sağdığımız sütü gece verelim diye. Oralardan da bakabilirsiniz. Söylemiş olduğum gibi doğru tarih ve doğru saat yazıp kaldırırsak hem sizin için hem de bakım veren için çok daha uygun olacaktır. Daha önceki birçok videomda zaten süt saklama koşullarından bahsetmiştim. Yine diğer videolarımdan da YouTube'da da Instagram'da da onlara da bakabilirsiniz. Evet, emzirme döneminde kullanabileceğimiz ürünler ve bunların hangilerini kullandım, hangilerinden memnun kalmadım, kendi deneyimlerime de değinerek bunlara değinmiş oldum, anlatmış oldum. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Sorularınız ya da ayrıca eklemek istedikleriniz varsa muhakkak yorumlar kısmına yazın. O zaman şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.